Evet, herkese merhaba. Bir Overwatch serüveninde daha beraberiz sizlerle. Bakalım bugün ne oynasak ne oynasak, komparatif oynayabiliriz. Yani Open Quick oynayalım. Gerçi bu Open Quick diye de okunmuyor ama nasıl okunduğunu da bilmiyorum. Şöyle güzel bir rank atalım diyorum. Böyle iki oyun bir rank atarız. Ondan sonra arcade moda girebiliriz. Burada bakayım başka yapmadığımız var mı? Team Deathmatch 4v4 mesela, bunu yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Umarım videoları beğenirsiniz. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız abone olmakla birlikte sevinirim. Güzel, hadi başlayalım bakalım ya. Şu oyuna bir girelim. Nepal. Nepal'deyiz. Ben bu sefer healer pickledim. Yani iki tank iki healer pickleyen olmuş. Ben healer pickledim biraz daha kısa sürsün diye. Mercy'yi alan oldu. Moira. Yani Moira olur aslında var ya. Bakayım şöyle Moira'nın. Hadi biz Moira girersek acaba halleder miyiz de? Gel Lucio girelim ya.
Come on, let's bring it together.
Let's bring together.
Let's show them what we can do.
Gel gel babacım ya. Aa. Güzel bir kahraman kesinlikle. Şu gemiyi de bir kontrol edeyim bakayım ben ya.
This is gonna make you feel better.
Evet, buradan uçuramıyoruz mu? Güzel, iniş yerimiz iyi.
You hear that? Oh, yeah.
Bum bum bum, hadi gidiyoruz.
Let's get you healed up.
Damage plus mı? Hadi ver bana hızı da alalım şu maçı ya. Hadi. Hadi gencolar, veriyorum hızı.
Oh,
Fırla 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 fırla. Artık bunu veririz. Yukarıdan mı? Aynen, yukarıdan gelen oldu, güzel. Gir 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 gir, dal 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 dal. Vay, karşı taraf da Lucio piklemiş ha. Güzel, vur şuna be, vur. Vermem vermem vermem. Yo, vermem dedim de adam yok etti bizi ya. Yumrukla öldürdü muhtemelen. Aynen, kafamıza yumruk atmış. Bakayım. Hero damage'ımız az, heal'ımız az. Şöyle iyi bir heal verelim. Geliyorum. Geldim abi. Al size bir heal. Al bir heal, heal, heal. Al şunu, al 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 al. O eyvah.
Oğlum bu oyun ne kadar hızlı. Aha D.Va. Vay, D.Va'yı da bayağıdır görmüyorduk ha aramızda.
My ultimate is charging.
Benim ulti dolmak üzere ya. Gencolar gelin bakalım geri.
Oh, oh, oh. Time to accelerate.
Al.
Tactical visor activated.
Tactical Visor mı? Gel.
I love the smell of
Yalnız bunları buradan sokmuyor muyuz yani? Olayımız bu mudur?
Let's move it, people.
Oo, adam 4-5 kişi aldı. Direkt MVP adam ya. Hiç takip edemedim bile.
Time to heal up.
Gel buraya. Senin bir canını manını bir dolduralım da. Temiz bir maç olur ya böyle. Böyle biterse gayet temiz. Yürü.
Oh, let's break it. Damn!
Allah Bob Bob. Ulan neler oluyor lan? Yalnız var ya, Bob herkesi alacak burada ha. O kadar heal attım ama yetmedi bence. Aha. Uyandır beni be.
Gonna make you feel better.
Lan adamsın ha.
I'm too young to
Al vereyim size heal. Al heal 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 al. Reinhardt mı? Reinhardt bize sıkıntı çıkartır. Bize direkt sıkıntı çıkartır ya. Yani Reinhardt'ı durduramayız. Şuraya bak. Moira mı alsam acaba ya?
Oh, this is my jam.
Ver bakayım Moira'yı. Moira ile bir şeyler yapabiliriz ya. En sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Kaçma kaçma, niye kaçıyorsunuz?
Restore.
Yine Bob mu?
This is my will.
Yani bu Bob'u nasıl geçeceğiz bilmiyorum ama. Al şunu al.
I'm restored. I need to recharge.
Burayı alırız ya, burayı alırız. Alırız alırız alırız.
Allow me to repair the damage.
Selamun aleyküm.
Everyone heal up.
First round.
İyi, ilk roundu kazandık. Al sana bir de heal atayım şöyle. Zaten bu kadar heal atabiliyormuşum ha.
1.
Oo, biraz sakin geçiyor. Bugün biraz kayıtlı sakinim gençler, fark ettiniz mi? Pek fazla konuşmuyorum. Oyuna full odaklanıyorum. Neden bilmiyorum ama bunu yapıyorum. Oh, bu arada yakın bir zamanda Overwatch oynayanlar varsa yorumlara yazsın. Battletag'den beni ekleyen şu ana kadar 1-2 arkadaşımız oldu. Onlarla birlikte de oynayalım şu oyunu. Yılda yine birinciyiz be. Kendi klasmanımızda birinciyiz abi. <coughs> Ver bakalım şu topu. Şu topu ver bakalım ya abi. Ver bakalım şöyle. Aç kapıyı. Aç kapıyı Veysel Efendi. İlerle ilerle ilerle. Nereden girelim biz? Gel biz buradan şöyle bir yılanı bir salalım da.
Pass this forward.
Yılanı bir salalım. Yılanı bir salalım yılanı. Sal yılanı, sal sal sal. Divaya gel buraya gel.
The objective is touch from afar.
Çok iyi be. Çok iyi.
Coalescence is charging.
Çok iyisiniz gençler.
This will heal you.
Al al heal'ını.
I will unmake you.
Oo ver. O biter onun ya. Oha. Adam geldi resmen. Yalova'dan aldı beni bak. Adam Yalova'dan aldı bizi be.
My ultimate ability is charging.
Geliyorum bekle. Consolence olduğu zaman direkt girin abi. Hiç korkmayın.
This is my
Aa ben ama bastım shift'e ya. Kaçmak için shift'e bastım.
curious.
Var mı heal isteyen başka?
Generating the cellular structure.
Come here and get stabilized.
Al bakalım. Bu ölür orada. Burada ölür. Çok abarttı onu.
Tactical visor activated.
Gel buraya gel.
Contact.
Oğlum gelsene buraya.
Get into position.
Neyse onunla uğraşamam şimdi. Ne bopu ya?
Repairing the damage.
Abi Bob ya. Bu oyunun bug'ı mı yani Bob? Bu oyunun bug'ı mı? Şuraya bak abi Bob.
I am ready to unleash coalescence.
Yani herkesi yatırıyor bu ya.
My ultimate is ready to be unleashed. This will heal you. You grow weak.
Yani Ben şuradan bir uzayayım da. Uzayamadık. Yine oradan da uzayamadık. Tamam, 5v5 yapıyoruz. Yani 5v5 yapıp ben artık ultiyi kullanırım.
I am ready to unleash increase. My ultimate is ready to be unleashed.
Unleash'ımız ready. Nerede bu? Gel.
Get into position.
Gel buraya gel.
Where does it hurt? Surrender to my will.
Gir gir gir. Bunlara gir. Adam ultideyken vurdu beni ya. Adam o kadar güzel yere ulti açmış ki yani. Aha. Hadi be.
Curious.
Tüh ya. Yetişmedi yani, cidden mi? Harbiden yetişmedik. Ah, neyse hadi şimdi hero değiştirmemize gerek var mı acaba?
It is not my preference to see to matters personally, but I will see them done.
Yine Moira mı go'lasak ya? Moira iyi ya, iyi iyi. Hadi gel. Biraz daha şu aslında çarpı 2 moduna bir girsek var ya Moira'yla. Bugün direkt çok hızlı direkt öldürürüz. <laughs> Topçu çok iyi. Hamster ya.
My
Hamster kardeş. Hamster kardeş. Aynen çok iyi.
power of destruction.
Yapıştır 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 yapıştır.
I require
Hadi. Ya ver şuraya ver.
my will become real.
Erit erit bu duvarı erit. Al balım al al.
I cast this forth.
Vur şuna vur vur vur. Vur şuna be. Kaçmaya çalışıyorum. Shift'im de olmadı ya. Shift'im de olsa var ya. Oh, neler yapacağım orada. Neler yapacağım dedim de koşup geriye gideceğim ha. Başka hiçbir şey yapamam orada. <laughs> Neler yapacağım.
I'm not dead yet.
Allah pardon. Abi bu muydu? Lan ben yürüyerek de buraya giderdim zaten.
This will restore you.
Çok iyi, çok boktan yere atmışız ha.
I'm under attack. Touch from afar.
Tell me how this feels.
Ha, bu ölmesin. Bu dayı ölmesin.
Repair the damage.
Bu dayı ölmesin. Ölmesin, ölmesin, ölmesin. Ölme, ölme. Ölme oğlum, ölme, ölme.
Get into position.
Ölme. Helal be. Al sen. Senin ihtiyacın var mı? Yok. Senin ihtiyacın var mı? Senin hep ihtiyacın var. O kadar rambolarsan içeri. Hep ihtiyacın olur. Bob geliyor, Bob geliyor. Bob çok ters ya.
Surrender to my will.
Harbi çok ters o bir şey yani Bob. Oo, geçmiş olsun. Abi adam direkt ben ulti açtım diye geldi kafama ulti açtı.
My will made real.
Gel. Şöyle ben kendime bir heal atayım da. Alamıyoruz değil mi bunu? Aa, kazanmışız bile. Final score 2-1. Güzel güzel. Çok iyi. Çok iyi. Player of the Game Soldier değil mi ya? Soldier olsa daha iyiydi bence. Bu bizim adam mı? Japonca küfür. 2 3. Oo. Adam bayağı iyi oynamış orada. Adam orada var ya, bayağı iyi oynamış. Biz yine sezon 24'te bu sefer rolden girelim. Tanki olarak girelim ya. Bir de tanki deneyelim bakalım. Evet, oyun buldu bir tane, güzel. Neredeyiz? Oo, Hanamura'dayız.
Select your hero.
Ne alalım, ne alalım, ne alalım, ne alalım, ne alalım. Vallahi Sigma oynayışımı merak edenler olmuş. Ben Sigma ilk defa oynayacağım. Ama merak edenler için Sigma'yı bir deneyebiliriz bence. Gayet iyi, gayet iyi olabilir. Sigma iyidir yani. Bakalım neler yapıyormuş. Buraya zaten bir tane wall atıyoruz Sigma'da. Klasik. Bunlar nokta olarak patlıyor. Büyük kaya atıyoruz. Stun. Bu ne işe yarıyor? Bunu hala çözemedim ama çözeriz herhalde ya. Çözeriz yani.
Güzel. Şöyle bir bakalım. Yani kalkanı girişe mi koysak acaba ya? Mesela şimdilik şu girişe bir kalkan atıp, Sigma biraz yavaş ama. Hani buraya bir kalkan atıp buradan takılabiliriz mesela. Vur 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 vur. Vur kayamaya bir şeyler at oradan. Bu ne yapıyor şu an? Vay, blokluyor mu? Al lan bunu. Ama o kadar yere attım ama hiç olmadı yani. Bu iş pek olmadı. Yani bir sürü adam gelince tabi bizim iş yemedi biraz.
If only the answers were simple.
For simple. Güzel, birazcık yavaş ama. Yani bayağı tıngır mıngır gidiyoruz. Şuraya bak.
Bin da.
Allah. Ha, hızlandır bizi hadi biraz. Sigma aşırı yavaş.
Activating the barrier.
Gel buraya gel. Al şu kayayı. Al şunu. Devam devam. Vur şunu vur. Gel buradan savun. Buradan buradan buradan. Güzel. Burada şu an bir şey yok. Yani burada böyle harici. Al şunu. Oo. Bayağı iyi. O aşağıda, o aşağıda. Lan al şunu. Bunun ulti ne yapıyor acaba ya? Ne yapıyor lan bunun ultisi? Haydi. Sigma'nın ultiye bak neler yaptı öyle. Hayır yani ne olduğunu da anlamadım. Biz şurayı bir tutalım da. Ha, ver ver ver. Ah. Al bop mop çekemem şimdi. Vur şuna, vur vur vur.
Yok abi yok, dayanamadık dayanamadık. Oo, Sigma ile dayanamadık yani. Baksana.
No, that wasn't right at all.
60 seconds.
Tüh, bu birazcık kötü oldu. Verdik orayı, verdik. Burayı defleyeceğiz.
Objective lost. New defense point. Objective B.
B'yi defleyeceğiz. Vur şuna. Yok abi. O kadar bloklamama rağmen elemanlar gelip tek atar gibi yok ediyorlar yani bizi. O patlar o.
That music. It's playing again.
Patlamadı mı? Çok iyi. Geliyorum lan, bekle lan. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Yani geliyorum dedim, artistik yaptım ama bu işi değiştirmek gerek bence. Bence Sigma'yı birazcık değiştirmek gerek. Rahat ol. O iş bende. Gel buraya. Gel buraya. Yani tek tek ben miyim abi şu an içeride yani? Şaka gibi tek benim içeride ya. Direkt lost. Başka bizden kimse yok. Hani ciddi misiniz yani?
Imagination is the essence of
Yeter ama. Harbiden yeter, gel. Hepimiz patlarız. Ama onu aldım. En sonuncuyu aldım. İyi oldu. Oo, ulan ne fight döndü be. Vallahi billahi iyi fight döndü burada. Bekle, geliyorum, bekle. Bekle, içeri bir gireyim de. Var mı başka? Kovalarız ya bunları, kovalarız kovalarız. Aa, arkamda arkamda. Ne oldu ya? Ne penaltısı? Moira'nın artık ölmesi gerek derken hayın pusulara kurban olduk. Zarya ile devam edeyim.
Together, we are strong.
Var mı? Yok abi. Giren yok zaten. Zaten mantar olduk yani.
Score 0-2. Switching sides.
Vallahi yenildik. Ama bizde bir adam bırakmış ya maçı. Baksana.
Prepare to attack.
Kaldık 5 kişi ya.
Select your hero.
Bu 5 kişi muhabbeti pek iyi olmadı. Yani biz hücum edeceksek Zarya alalım. En azından shield'ımız falan olur. Klasik var. Violet. Violet neymiş? Yani Zarya'nın saçlarda en azından <laughs> saçları uyumlu olur ya. Gel bakalım hadi.
Together we are strong.
Yani biraz kısa sürede yenileceğiz gibi duruyor ama olsun. Yapacak bir şey yok.
Go!
Hepinize kalkan atacağım.
Attack commences in 30 seconds.
Ulan her yeri kırdınız mı be?
Give it your all.
Her yeri kırdınız mı?
The true struggle is for the superiority of our
Abla vallahi ben bütün kutuları dağıtıyorum. Hani kusura bakma. Kusura bakmayacağım. Hem bedavaya kutu çalıyor hem de burada bize şekilli şüküllü şeyler söylüyor.
5,
5, 4, 3, 2, 1.
1.
Aç kapıyı.
Attack commencing.
Allah. Niye heal atıyorsun?
Touch from afar.
Vallahi kalkan malkan bırakmadılar ha bende. Oho. Elemanlar sistemi kurmuş. Oo. İşte neden kalmadığını anladım. Neden kalmadığını anladım abi kalkanın.
Perseverance is the key.
Zenyatta is here.
Zenyatta gelse de hiçbir şey olmaz. Adamlar çift taramalı almış. 3 vs 6 oynuyoruz bir de. Oho.
Barrier activated. Much better.
Yani 3 vs 6 bitsin. Çok keyifsiz oldu. D.Va Miva takılalım bakalım ya.
Touch from afar.
Yani ranka da girip çıkmazsın ya. İki kişi gerçekten. Yani girip çıkma yani.
Oo.
Get through this! Bailing out.
Vur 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 şunu vur. Ben kaçar. Ben kaçar.
Healed up.
Geliyor mu acaba yine? Bas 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 şuna, bin bin ya, bin ya, bin ya, bin ya. Yani böyle de bedavadan ölmezsin ya. Bu da ağaca tırmanmaya çalışıyor. Zaten bizim bir yerimize yılan kaçmış hala, baksana. Zor iş.
Boosters engaged.
Vur şunları vur.
Ejecting.
Ben şuradan şöyle yine şuranın içine bir gireyim. Vallahi elemanlar herkesi temizledi ha. Temiz çalışıyorlar ya.
This objective has my name written all over it.
60 seconds remaining.
Mecha active.
Nasıl ya? Meka'ya binmem gerekiyor. Uyutulunca gidiyor mu? Oho baksana bak. Meka da inmedi yere. Böyle bir şey olamaz ya.
Widowmaker here. I'm back in the game.
Ya. Allah'ım bu oyun kanser oluyorum.
Tranquility.
Ya bırak utility'yi falan. Şuraya bak.
30 seconds remaining.
Time's running out.
Full kanserojen.
Bailing out.
Ya şuna bir kere bineyim bari de.
Do something!
10 seconds remaining.
There's no way I'm losing.
Bin şuna be.
I'm back in the fight.
Yok abi yok. Victory yani. Defeat yani. Onlara victory yani. Baksana. Oh. Neyse bu video bu kadar olsun bari de. Güzel bir highlight'a da bakalım.
Play the game.
Orisa mı?
Oo. Good teammate, sağ ol. Sağ ol balım. Sağ ol balım, artık bir arcade moda gireriz ya. Teşekkürler. Team çarpı 2 modu var mı? Quick Play Classic, Competitive, Team Deathmatch, Low Gravity. Evet, güzel. Yani bu ne? Güzel. O zaman şöyle bir bakayım ama. Güzel. Şimdilik o zaman bu kaydın sonuna gelelim. Yine bir Overwatch'tan herhalde bu sefer bugün yine aynı. Bir günde iki tane kayıt yaparım. Competitive çekeriz. Open. Burada limit olmayan hero'larda limit olmayan bir şey çekeriz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.